Herkese merhaba arkadaşlar. Ayın biri kilisesinde işim bitti. Kendim için, kız kardeşim için ve bir arkadaşım için dilek diledim. İnşallah dileklerim en iyi, en yüce şekilde olur. Buranın enerjisi de size de gelsin. Sizin de dilekleriniz gerçekleşsin. Sizin de hayatınız güzelleşsin. İnşallah. Bakalım. Ben diyorum ki bakkaldan sakız alır gibi kolaylıkla, hızlı bir şekilde hemen şimdi hayatımda teşekkür ederim. Oldu oldu. İnşallah herkesin gönlünden geçen gerçek olsun. Zeytin ağacının altındayım. Şurada da nar ağacı var. Oraya da bileğimdeki matris çıkar.